Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Huu. Evet, bugün yani bugün okulun ilk günü, o yüzden nasıl geçtiğimi anlatacağım. Ee, şimdi anlatacağım. Ee, şu an annem beni sabah uyandırdı. Tabii ki de gözümü açamıyorum bu şekilde. Bak. İşte tamam mı? Sonra kalktım, gittim, elimi yüzümü yıkadım. Elimi yüzümü yıkadım, sonra formamı giydim. Sonra altımı giydim. Annem saçımı yaptım. Gözlüğümü taktım. Şimdi çantamı aldım. Okula gittim. Evet. Ee, okuldan yeni arkadaşlar, tabii ki de beşinci sınıfa geçtim. dördüncü sınıfa bitirdim. Mezun oldum. Evet. Her yeni sınıf, okulum yeni, sınıfım yeni, arkadaşlarım yeni. Ama bazı arkadaşlarım tabii ki de sınıfta. Ama tanıdığım bütün arkadaşlarım hepsi erkek yani. Kız yok. E, neyse zaten tam çaprazında en sevdiğim arkadaşım var. Ee, diğer sınıfta da, tam karşımdaki sınıfta da arkadaşlarım var tabii ki de. Ee, ne yaptım, ne ettim? Evet. Ee, ilk iki ders boş geldi. Ay, boş dersti çünkü yani aslında iki ders matematik de ilk iki ders. Ama yani matematik hocası gelmemişti. Evet arkadaşlar, açı değişmiş olabilir. Telefon düşecek diye korkuyorum. Açı değişmiş olabilir çünkü şarj bittim. Neyse, kaldığım yerden devam edeyim. Matematik hocası gelmemişti. O yüzden onu tanıyamamıştım. Ee, sonra diğer e, derste de normal öğretmenimiz gelmişti. İsmini söylemeyeceğim. Yani ona böyle şeyler falan, sosyal bilgilere ben falan gireceğim dedi. Böyle not alın falan dedi. Ben de not defterimi getirmişim. Başka hiçbir şey getirmemiştim. Ondan sonra aldım, yazdım böyle öğretmenin ne dediklerini falan filan. Sonra o dersler falan da geçti. Yani sonra geldik iki, yani beden dersine geldik. İki ders beden vardı. Rahat. Rahat. Nasıl oluyordu? Şu şekilde. Tamam mı? Onları öğrendik işte. Onları öğrendik. Sonra şey yaptık. Koşma yarışı yaptık. Ama kızlar, kızlarla biz, erkeklerle te, e, onlar. Şimdi kızlardan ben kazandım, erkeklerden kim kazandığını unuttum. Şimdi sonra da şey yaptık. Bu, bunun adı neydi? Dur. Şekil. Allah, adını unuttum. Ondan da ben kırk altı yaptım. Yine ondan ben kızlardan kazanan oldum. Erkeklerden de bilmiyorum. Erkeklerden bir tanesi elli yedi yaptım. Ama e, kim olduğunu unuttum. E, böyle. Yani bu da beden dersi de böyle geçtim. Bak. Kamera sanki telefon düşecek gibi oldu. Tamam mı? Ee, sonra biz kaç, hangi derse geçtik? Bu arada e, bu arada bütün öğretmenlerim e, erkekti. Şimdi din hocam kız tanıdıklarımdan. Din hocam kız sadece. Diğerlerini bilmiyorum yani. Matematik öğretmenim de erkek. Kız olabilir. E, neyse din hocam geldi. Bu arada dur. Beden eğitiminde sonra aldık kitapları. Kitaplar var hani e, şey Din def, din kitabı, matematik kitabı ama İngilizce kitabı yoktu. İngilizce kitabı neden yok acaba? Neyse. Ee, sonra din öğretmeni geldim. Oturun çocuklar, biz de otur. Ee, açtım. Bize sayfayı açın dedi. Açtık biz de. Açtık sayfa on altı. Açtık, şunu okuyun falan dedi. Bazılarını okutturdu mesela. Ee, sonra yine teneffüs çaldı. Yine arkadaşımla buluştum. <laughs> Hangi arkadaşım? Özlem. Evet, arkadaşımla buluştum. Sonra da sonra yine teneffüs çaldı. Yine okula geldim. Yani din öğretmenimle yine karşılaştım. Ay, din öğretmenim çok güzel. Daha ders falan işledik oradan, böyle e, kitap falan okuduk. Eh, sonra e, okul zili çaldı. Tabii ki de okul bitti. Aa, arkadaşımla beraber, yani arkadaşım, en sevdiğim arkadaşımla beraber aşağı falan, yani şey olduğu için bahçeye indik. Sonra bir baktım abim beni almaya gelmiş. Tamam, sonra onunla beraber eve gittik. Eve gittik. Sonra eve geldim. Dur, ev hikayemi de anlatayım şimdi. Eve geldim. Annem şimdi eve yemek yapıyor bu arada. Ben burada aldım telefonumu, azıcık TikTok izledim. Kitap okudum. Kitap okudum. Ödevimi de bir yarım saat sonra yaparım diye düşünüyorum. Ödevim çünkü din öğretmeni verdi sadece. Kaç? on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz sayfa verdi. Evet, yine geldim ben. Şimdi evet, en son sayfaları söylüyordum diye hatırlıyorum. Dur, telefon düşmesin de kendime. Şeker. Oy. <laughs> Kaymıyorsun değil mi? Telefon. Alo, cevap ver. Telefon. Evet. Ee, sonra sayfaları falan söyledim değil mi? Yok. Eve geldim. Annem e, yemekleri falan yapar. Evet, kitap falan okudum. Şimdi birazdan da yemek falan yerim diye düşünüyorum. İnşallah annem hızlı yapar. Çok açım. Bu şekilde. Daha akşam olmuş, saat kaç? Bakılmıyor. Neyse. Bu odamı. Neyse sizce. <laughs> Ay, üstümü falan değiştirdim bu arada. Okul formunun rengi yeşil. Çok güzel oluyor bana. Neyse. Bir videomun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı sakın unutmayın. Bay bay. Bu arada e, istediğiniz bir şey varsa ben o uzun videoları da çekebilirim yani. İstediğiniz bir içerik varsa mesela.
Yani söyleyin yorumlara bakacağım. Yorumlara bakacağım. Sonra şey yapacağım. Uzun video yapacağım. İşte bu şekilde eğer istiyorsanız ev vlog da gelebilir. Yani ev turu da gelebilir. Eğer istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Unutmayın. Bay bay. Size yaptım. Görüşürüz.